Bakın çoğu insanların namazı olmuyor. Hocam nereden biliyorsun? Bakın günümüzde hiç bilinmeyen, insanların es geçtiği, bilmediği bir malumat var. İstibra meselesi var. Maalesef bu istibra meselesini birçok namaz kılan Müslüman bilmiyor. Nasıl yapılacağını bilmiyor. Bilmediği için taharetini güzel almıyor. Şunu ifade, yani istibrada önemli olan nedir? İdrar damlaması kesilinceye kadar abdest almamak gerekiyor. Bazı insanlarda bu bir süreç alabilir. Onun için 40 adımdan bahsetmişler. Yani 40 adım az bir şey değil. Adam heladan çıkıyor, hemen iki adım ileride şadırvandan abdest alıyor. Nasıl alıyorsun? İstibra yaptın mı helada? Yapmıyor. Bilmiyor çoğu insan. Dolayısıyla daha istibra yapmadan, idrar kalıntılarının tamamını kesilmesini beklemeden abdest aldığın zaman netice sen abdest alıyorsun. Namazda veya yolda giderken en son kalan damla kamıştan boşalınca ne oldu abdest? Abdest gitti. Sen de Allahu Ekber namaz kıldığını zannediyorsun. Bu ne acayip bir şey ya. Namaz kılmayan zaten kılmıyor. Ama bir de şöyle var ki yıllarca namaz kılmış zannediyor kendisini. Ahirete çıktığı zaman bir bakıyor namaz yok. Bomboş namaz yok. Nerede? Sen abdestsiz kıldın. Et-taharetu miftahus salah. Es-salatu miftahul cennet. Namaz cennetin anahtarıdır. Namaz cennetin anahtarı. Namazın varsa anahtarın var demektir. Kapı açılır. Peki namazın anahtarı ne? Et-tahur. Abdest diyor. Abdest. Abdestin anahtarı da istibra. İstibra varsa o abdest oluyor. Bak ilim işte. Çoğu insan bilmiyor bunu maalesef.